Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Türkiye'nin en güzel çiftlerinden olan Burak Özçivit ve Fahriye Evcen'in harika fotolarını sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranlarım memnun kalır. Evet arkadaşlar, şimdi ise benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın.